Hepinize merhaba arkadaşlar. Donanımcı Baba olarak tanıdığınız Ayhan Tarakcı yanımda ve kendisine canavar gibi üst seviyede bir sistem toplayacağım. Hem video edit hem kurgularında artık daha performanslı bir bilgisayarın olacak.
Hı hı.
Arada da oyun oynarsan zaten canına minnet.
İşte arada, arada.
<laughs> Arada kaytarabilirsen, çocuk rahat bırakırsa seni abi oynarsın.
<laughs> Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte. Aynen, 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 aynen.
Ama hem oyun için hem de video edit kurguların için çok güzel bir sistem olacak bu.
Hı hı. Özellikle o kısım için çok ihtiyacım var gerçekten.
Önümde zaten donanımları görüyorsun.
Hı hı.
İzleyiciler de görüyor.
Hı hı.
Ama tabii neden tuf serisi seçtik?
Şimdi tuf serisi seçmemin iki temel sebebi var. Birincisi güzel görünüyor. Hakikaten çok havalı, çok güzel bir görüntüsü var. Ama beni asıl ilgilendiren kısmı T U F'ın military seviyesi, askeri seviyesi.
Bir şey soracağım abi, araya girdim.
Hı hı.
Yani bu tuf sadece hani bildiğim üzere yani ben görsel hani içinde bir sertifika falan çıkıyor da gerçekten askeri sınıf mı bu?
Hı hı. Hı hı. Öyle olması lazım çünkü bak burada bir tane örneğini de çıkarttık.
Hı.
Bu NATO sertifikaları, bunlar NATO'nun kendi standartları.
Hı.
Mesela işte M I L S T D iki yüz iki, M I L S T D sekiz yüz seksen üç, bunlar NATO tarafından belirlenmiş temel askeri, tabii canım.
Gerçek bunlar.
Bu şu demek, bu standartlar belli askeri platformlarda bu ürünleri kullanabilirsiniz demek. Bu ihtiyaçları karşılıyor demek.
Hı.
Hani ortalama bir donanımının birkaç tık üstü diyebilirim.
Yani ben hani biraz daha basitçe askeri usuldür zannediyordum.
Hı hı.
Bak yalan yok hani ama bu gerçekten hani o lisanslara sahip yani.
Yok yok, ciddi ciddi bu. Hı hı. Kesinlikle bu, çünkü özellikle NATO kısmında ciddi bir iştir. Ya bu sertifikayı alıyorsa bu üründe bunun özelliği var demektir.
Şu an ben bile öğrendim, bir şey öğrendim. Bakın herkesin bilmediği bir şey olabilirmiş değil mi arkadaşlar yani?
Yani mesela şimdi tank toplamaya kalksak bir gün ben görev bilgisayarına takarım ona kardeş, problem olmaz yani.
Yani öğrendim. Şimdi o zaman sana tank gibi bir bilgisayar toplayacağız abi.
Tamamdır.
<laughs> Tam böyle Asus tuf serisi Z altı yüz doksanlı bir sistem toplama istedik sana.
Tamam o zaman. Hı hı. Hı hı.
Çünkü neden yapmışken en güncel üst seviyede bir sistem olsun istedik. Özellikle Z altı yüz doksanlı kullanacağımız işlemci şurada elimde.
Deli. Saygı gösterelim işlemcimize.
Kutusuz tabii bir işlemci on iki bin yedi yüz K canavar gibi hem verimli hem performanslı bir işlemci. Özellikle D D R beş her ne kadar bizim kitle tarafından biraz hala gereksiz görülse de fiyatından dolayı D D R beşin sağlamış olduğu katkıyla seni uçuracağız abi.
Hı hı. Ya o tartışmasız.
Yani bu sistemin üstüne tank toplarsın.
Ya gerçekten, çünkü hani kırk yılda bir alıyorsun, almışken en iyisini alacaksın.
Heh. İzleyiciler zaten senden bir tank toplamanı bekliyor. Bu sistemle artık bir tank toplarsın.
Bilmem, buradan genelkurmaya sesleniyorum. Bakın bak talep var. Yani yapalım bir şeyler.
Aynen, aynen. Lütfen artık Türkiye'de bir tank toplama işi yapalım ya.
Yani bir M altmışta ben toplayıp şöyle bir M K ikiye ben çıkartayım.
Ah keşke, ah keşke.
E aslında şöyle bir şey yapmıştık.
Aynen.
Ben Aralık ayında beş yüz bin aboneye geçtiğimde e, bir anket yaptım. Neleri görmek istersiniz diye. Ciddi bir kitle de eski güzel günlerin hatırına bir toplama videosu yapar mısın dedi. Ki beni bilen biliyor.
Aynen.
Ben aslında eskiden donanım kanalıydı. Bilgisayar bileşenleri falan onlarla ilgilenirdik. O eski günlerin hatırına, o eski izleyicilerimizin hatırına hazır böyle denk gelmişken, e, itopya ve Asus da bu konuda bize e, kapılarını açmışken dedik şöyle güzel bir sistem toplayalım hakikaten. Toplamışken de bu işin ustası gelsin dedim. Levon geldi Modart P C'den.
Estağfurullah.
Ay, ay, ay canlarım benim.
Ya on numara beş yıldız bir ortamımız var diyorum size kısaca.
<laughs> Aynen, şu an böyle çok canavarız. O zaman ne yapalım abi?
Hı hı.
Bu arada şey, kendi ekran kartını iki ay önce ben aldırmıştım sana, iki üç ay önce.
Ha bunu getirdim.
Yok daha da uzun oldu ya.
Yazın sana dedim ben.
Yazın oldu değil mi?
Yazın yazın. Yazın ben kart gitti aslında.
Aynen.
Kart gitmemişti. Önceki de yine Asus bin yetmişti bende. Dedim ne yapalım hani güzel bir kart istiyorum dedim. Sen de bana dedin ki Asus'un üç bin yetmişinden al dedi.
üç bin yetmiş mis gibi kart abi.
En sorunsuz o dönemki seri bunlardı. Valla aldım.
Yani.
Hatta altın gibi bir şey oldu. Ben bunu atıyorum aldım. Şu anda inanılmaz kıymetli.
O zamanlar on beşin altındaydı aldığında değil mi ya?
altı bin liraya aldım ya, sen ne diyorsun?
altı bin liraya R T X üç bin yetmiş aldı.
Kutusunu üç bine satıyorum arkadaşlar. <laughs> Dedim kalsın mı canavar gibi kart. Ben bir de iki K monitör kullanıyorum.
Abi.
Ne gereği var üstüne çıkmaya.
Fena ya. O ilk çıktığı dönem var ya, ah şans şans.
Mis gibi.
O sıra alacaktık kartları. Kenarda saklayacaktık. beş katı paraya satacaktık. <laughs>
Karta P C topluyoruz artık işte ben de. Karta P C topluyoruz.
Aynen, ekran kartına P C topluyoruz. Yani sistemini güncelliyoruz bir nevi arkadaşlar. O zaman geçelim abi sistem toplamaya.
Hı hı, kesinlikle.
Orada zaten hem donanımları görürsünüz hem de hikayelerimizi de anlatırız. Şu anakartın güzelliğine bak ya.
Aman abi yavaş.
Şu anakarta bak, şu anakarta.
Yavaş. Çok güzel ya.
Asus tuf serisi.
Yapıyor adamlar ya gerçekten.
Eskiden aslında biraz daha cafcaflıydı bu tuf serisi ya. Ne bileyim, bana öyle geliyor.
Biraz daha renkliydi. Bu aslında biraz daha bir de benim istediğim tarzda daha yakın hani gösterişli ama hani ciddi.
Sen daha sade seviyorsun. Tabii daha ciddi.
Şimdi çok renkli renkli de benim çok hoşuma gitmiyor dürüst olmak gerekirse.
Bak jelatinleri, hadi diğerini sen çıkart ya.
Hangisini?
Diğerini sen çıkart. Bak tekini ben çıkarttım. Şu diğer jelatini sana bırakıyorum abi.
Şu sese hastayım var ya.
Bunda ses yok şu an. Bunda ses çıkmadı.
Asmızlı. Nasıl?
<laughs> Vallahi ses yok.
Ben duydum yeterli.
Ya sen ruhani olarak ses duymuşsun.
Benim duymam önemli. İzleyici duymasa da olur. Ben o tatmini yaşayayım yeterli.
Bunda var. <laughs> Ben genelde videolarımda yapmıyorum bu jelatin açmayı. Abi şimdi anakartın belli. Bunda bak Intel'de yeni soket değişti.
Hı hı.
Haberin var mı?
Yine mi?
bin yedi yüz oldu.
Ya her zaman değişti adam.
Adam biliyor lan, bakmayın.
Seviyor, değiştiriyor. Ne yapacaksın?
<laughs> İşlemcin on iki bin yedi yüz K.
Bak o, bu kısım bu kısım çok özel.
Canavar. Hatta piyasada e, eğer oyun için toplanacaksa on iki bin yedi yüz K çok daha mantıklı bir seçenek.
Hı hı.
on iki bin dokuz yüz K çok yüksek tepe bir işlemci. Şu kapağı çıkartmamız lazım.
Yani.
Önceki gibi çıkmıyor artık bunlarda. Yerinden daha sıkı. İşlemciyi taktık abi. Tabi bunun braketleri var. Soğutucu braketleri. iki yüz kırk milim bir sıvı soğutucu olacak. Bir parçası burada. Diğerini nereye koydun acaba Ertuğrul?
Bu arada bu işlemciyle artık arkadaşlar biz de dört K'ya geçiyoruz.
Aynen. dört K videolara başlayacağım mı sonunda?
dört K render zor iştir. Başlayacağım artık. Yani benim tipimin nesinin dört K'sını izleyeceksiniz bilmiyorum ama çok istiyorsunuz. İnternette düzelttikten sonra birkaç tane dört K koyacağım. Ne olduğumu görün. Göreceksiniz ki bin seksen p'li aramda hiçbir fark yok. Ya ben dört K'da montaj yapmaya kalksam benim bilgisayar ruhunu teslim eder.
<laughs> Kesinlikle abi.
Yani şimdi hakkını yemeyeyim, çok güzel bilgisayar zamanında ama artık bir şeyler eskimeye başladı.
Kaç yıl oldu? Ya.
Özellikle RAM sistemi, soğutmanın falan değişmesi gerekiyordu.
Bu arada Asus'un L C iki yüz kırklarında L G A bin yedi yüz braketleri de eklenmiş.
Hı hı.
Bu çok mantıklı olmuş abi.
Abi çok önemli o ya. Çok alıyorsun bir tane hevesli güzel soğutma diye alıyorsun, bakıyorsun braket yok.
Tabii.
Bağlantı yok. Eskiden çok uğraşıyorduk onlarda.
Bayağı sıkıntı olur.
Sonra geziyorsun oraları buralara uygun parça bulacağım diye uydurmak zorunda kalıyorsun sonra.
Aynen abi aynen. Ama bunda oh mis gibi. Şu braketleri takayım, sonrasında uğraşmayayım.
İşte.
Önden monte etmek kolaylık oluyor abi sistemi toplarken.
Hı hı.
İşlemcini monte ettik.
Tamam.
on iki bin yedi yüz K dedik. Soğutucunun braketlerini taktım bana kolaylık olsun diye toplarken. Ya bu sıralama aslında biraz sistem toplarken önem arz ediyor.
Hı hı.
Yoksa gerçekten çok çetrefilli oluyor.
Tabii canım.
Yanlış takarsın, bilmem ne olur.
Sonra takma makma aynen aynen.
Takarken montajı, aa şunu kaçırdım, bunu unuttum. Sistem toplanan saatler sürer, uğraşır durursun.
Sök bir daha oraya ulaşmak için.
Heh, aynen öyle. O yüzden sıralı gidiyorum. Elimde G-Skill'in Trident'i D D R beş RAM'leri var.
D D R beş.
altı bin megahertz ya bu arada.
altı bin megahertz değil mi?
altı bin megahertz ve C L otuz altı. Efsane bir RAM bu ya.
RAM zaten özellikle bizim gibi bu video montaj işlerine uğraşanlar için çok önemli bir enstrüman, çok önemli bir parça.
Evet. otuz iki gigabayt kapasiteye sahip senin RAM'ler.
Hani normal bir sistem toplarken de RAM'de ucuza kaçabilirsin eyvallah ama bizimki gibi işlerde RAM önemli olarak seçilmesi gereken parçalardan biri.
Tabii. Abi, abi o dosyaları zaten render ederken özellikle RAM'in ne biçim şiştiğini sen bile görüyorsun.
Hı hı. Hı hı. Tabii canım tabii.
Ama bunları herkese anlatamıyoruz.
Ben bin seksen P'de çalışırken aynen bin seksen P'de çalışırken şişiyor RAM'ler de bazen bu şey render yarıda kalıyor.
Aynen. Sen Asus'la ilgili anlatacağın bir şey vardı.
Hah, ben hazır geldim burada sen iş yaparken burada yanında boş boş oturuyorum.
Ona ş-
Bari bir bilgilendirici bir şeyler anlatayım.
Evet.
Ben şey serisine devam ediyorum şimdi. E, teknoloji tarihine devam ediyorum. Büyük teknoloji firmalarının tarihlerini anlatıyordum. Benden Asus'u da istiyorlardı.
Hı.
Dedim Asus'un nesini yapacağım ya? Tayvanlı firmanın teki de ama hadi dedim.
Asus'un tarihi var mıymış ya?
Varmış işte, araştırdım onu buldum.
Vallahi mı?
Çok tuhaf, tuhaf bir tarihi var hatta. Mesela çok ilginç, çok detaya girmeyeceğim ama Asus aslında bir coffee shop olarak kurulmuş.
Ne?
Kahveci dükkanı olarak kurulmuş.
Asus.
Evet. Resmiyette kahveci dükkanı. Yine detaya girmeyeyim bak şey anlatayım.
Allah Allah.
Bu, bu firma daha önce Tayvan'da, yine şimdi ismini vermeyeceğim, başka bir O E M üretici firmada çalışan mühendisler tarafından, üç mühendis arkadaş tarafından bu şirket kuruluyor.
Hı.
Bunlar orada çalışıyorlar. Hep akılları bundan böyle deli fikirler var. İşte şöyle donanım yapalım, işte elektriği şuradan verelim, şöyle performans arttıralım falan. Tabii patronlara gidiyorlar. Ha.
Kahvecide mi bunu düşünüyorlarmış?
Orada düşünüyorlar sürekli. Gittikleri yerde düşünüyorlar. Planlarını yapıyorlar ama şirketin yönetim kademesi buna dönmüyor. Ya biz o biz hiç bunlarla uğraşmıyoruz. Siz dönün önünüze, şeyinizi yapın.
Hı.
Kartınızı yapın diye. Bunlar bakıyorlar öyle olmuyorlar. Bir delice bir karar verip o coffee shop'ta istifaları basıyorlar. Orada yapmaya karar veriyorlar. Sonra kendi şirketlerini kuruyorlar.
Vay vay vay.
Ama tabii şirketi başta öyle kocaman işte binaları, atölyeleri, fabrikaları falan yok. Bildiğin kahveci dükkanı diye kuruyorlar.
E?
Orada oturuyor bir taraftan adamlar kahvelerini içip öbür taraftan da işte board üzerine çalışıyorlar. O dönemde Intel'in boardları, yeni boardlarında bir sıkıntı var.
Hı.
Bir performans kaybı, bir güç performans kaybı sorunu var. Bunlar alıyorlar abi board'u, kendi ellerinde düzeltiyorlar, takıyorlar falan.
Ben bir yandan, e, M iki S S D'yi söküyorum soğutucudan.
Şematikleri de hazırlayıp sorunu çözüyorlar, tamam mı? Onu da alıyorlar, Amerika'ya, İngiltere'ye gönderiyorlar. Bak sizin board'daki problem bu. Biz bunu çözdük. Böyle böyle yaptık. İsterseniz diyor başka şeyler de yapabiliriz diyor. İlgilenirseniz bizimle iletişime geçin.
E?
Gönderiyorlar ama hani koskoca Intel üç tane mühendisin şeyine mi cevap verecek diye çok da umutları yok tabii. Biz ne yaparız, ne deriz acaba, işte arabayı satıp da işte bilgisayar işine mi girsek? Bir de o dönemler biliyorsunuz seksenler doksanlar O E M kavramı henüz yok.
Aynen.
Hazır sistem almak zorunda kalıyorsun genellikle. Böyle anakartı oradan alayım, RAM'i oradan alayım dönemi değil. Bunlara Intel'den bir cevap geliyor. Alın size şu kadar para, şu kadar imkan, bize şu boardlardan yapın. Bir, bir andan böyle kalıyorlar ortada, milyonlarca dolarla kalıyorlar ortada.
Intel destek veriyor.
Orada tabii ki uçup gidiyorlar. Asus'un olayı her zaman o zaten.
Vay vay vay. Asus'a bak.
Büyük firmaları baştan kendilerine bağlamayı bildikleri için oradan götürüyorlar.
Hı.
E şu anda da görüyorsun O E M'de de gayet güzel işler çıkartıyorlar.
Vallahi helal olsun. Bu hikaye kahveci ha.
Vallahi duydum, ne kadar bilmiyorum. Şimdi ben bunun videosunda daha detaylı anlatacağım. Markalar, isimler, tarihler.
Hı hı.
Burada şöyle şöyle bir parmak bal çalalım.
İki saat uğraşıp şunun e, soğutucusunu söktüm. Corsair'ın bir e, N V M E M iki S S D'si var.
Hı hı.
bir terabayt Gen dört değil mi bu arada? Neredeydi kutusu ya? Aynen, Phison kontrolcü var. Gen dört N V M E M iki, bunun okuma yazmaları efsane bir değer abi.
O çok güzel.
Anakartta bu arada artık M iki yuvaları değişti. Biraz şey vidasız.
Hı. Evet evet, yani ben de baktım böyle.
Vidasız abi. M ikiyi takıyoruz. Şurada bak bir tane tırnak var.
Çok daha güzel yani. Ne kadar az vida o kadar iyi.
Asus çıkarttı bunu. Efsane bir şey.
Akıllıca bak.
Görüyor değil mi kamera abi? Bak şunu şuradan bir kapatıyorsun. M iki tık diye yerine oturuyor.
Pratik süper.
Efsane bir şey ya. Vidayla uğraşmıyorsun. Kendi zaten termal pedlerini falan söktüm.
Hı hı. Hı hı.
Ee, anakartın üzerinde bulunan M iki soğutucusunu kullanacağım. Onun kendi termal pedi var abi.
Hı hı. Aa doğru, şekilde böylece güzel kalıyor.
Bunu aynen üstüne takayım. Bunu da buraya sabitleyeyim. M iki S S D'ni de hallettik. Bundan sonra anakartı kasaya yerleştireceğim. Sonrasında zaten soğutucuyu monte edeceğiz. Daha soğutucumuz var. iki yüz kırk milimlik bir soğutucu kullandık arkadaşlar. Ee, on, on iki bin yedi yüz K işlemcisini rahatlıkla soğutacaktır.
Hı hı.
Emin olabilirsiniz. Ee, o yüzden yeterli. R G B'si falan var. Kasada da zaten R G B fanlar var. Sen istersen R G B'yi kapatırsın, istersen açarsın abi.
Yok, bu sefer açacağım, bu sefer açacağım.
Aynen, biraz arkada şöyle cafcaflı bir kasa görünsün ya.
Çok benimki o karanlık, çok eski yaşlı işi. Birazcık hareket katacağım. Çok abartmayacağım ama yine güzel bir hareket katacağım.
Aynen. Öncesinde hep arkada duran bilgisayarın ışıkları kapalı falan, hiçbir görsel yok.
Ya ben, e, biz eskiyiz ya. Eskiden öyle ışık mışık çıktı.
Aynen.
Yani kasanın içinden ışık çıktığı zaman bir problem var demekti eskiden.
Ayhan çok sevmiyor.
O eski travmalar.
<laughs> Abi ışık yanıyor, kasa bozulmuş.
Düşünsene kasada kırmızı bir ışık yanıp sönüyor. Eyvah dedik, battık. Şimdi bu güzel. Hatta odayı bununla aydınlatacağım. Bak yine anekdot bilgi. Buna niye Kuzey Köprüsü diyorlar biliyor musun?
Niye hangi?
İşlemcinin altında normalde düz mantık Güney Köprüsü olması lazım derken niye Kuzey Köprüsü diyorlar?
Şu, şuradaki, e, chipset olduğundan dolayı. Hani chipsete <laughs> ben yemedim, beni kandıramadın.
Heh. Chipset bu.
<laughs>
Ve ama bir de şey de var.
Chipset'e göre baz alırsan orası kuzey oluyor çünkü.
Yani işlemciye göre baz almış çünkü o onun bir parçası.
Tabii. Aynen, aynen. Ama bazı arkadaşlar ya <laughs> ulan ya.
Yediremedik arkadaşlar.
Ya ben bir tane vida düşürdüm. Nereye? Aa tamam, vidayı buldum sonunda abi. Vidaya değiyor.
Tamam, ben tutayım bir şey yapayım.
Ha?
Tutayım bir şey yapayım.
Yok yok abi, şu orta kısmı bir sabitlersem anakartın, orada bir sabitleme vidası var çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Çıkıntılı bir vida. Onu sabitledikten sonra anakart böyle duruyor abi rahat rahat.
Gerisi tamam.
Mis gibi. Ortadan da vidayı atıyorum. Tam sıkmıyorum.
Hı hı. On numara.
Yani anakartı bir yandan elinle tutmana gerek kalmıyor.
Hı hı.
Rahatlık oluyor.
Her şeyi biz zamanda nelerle uğraşıyorduk ya.
Vallahi billahi ya.
Yani yakında bırakacaksın, parçalar kendi kendilerine yerine oturacak yani.
Bir, bir o eksik kalmış zaten. Senden beleş bilgisayar isteyen oluyor mu lan?
Hı? O sen ne diyorsun ya? Size gelenlerden versene. Sen bana geliyor da arkadaşlar
Bana tank geliyor, tank vereyim sana deseydin. <laughs> Uçak geliyor.
benden şey Airsoft isteyen oldu. O tüfeklerin incelemesi yaptık gerçi arkadaşlar. Airsoft acayip güzel bir şey biliyor musun?
Ben daha hiç oynamadım. Şeyi, şeyi diyorsun değil mi? O paintball mudur nedir?
O, bu, bunda şey plastik mermi atıyorsun.
Ha.
Bizim ben bu şeyde Kamperes'tekilerle yapıyorum ama abi gerçeğin birebir aynısı ya.
Hı.
Kaç aynı yani geç kurma kolu bile falan hepsi aynı.
O kadar.
Çat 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 diye kullanıyorsun.
Tamam abi, bu okey.
Gerçek gibi Airsoftçuların böyle bir özel kuvvet tribi oluyor genelde.
Bu okey, tamam.
Biraz tribe giriyorlar. Orası ayrı.
Evet, Ayhan Tarakcı'nın sistemini topladık. Kanka görüyorsun. Kanka ne lan? Ben hiç sevmem kanka ya. Kanka.
İşte abi olur, sıkıntı yok ya, benim için dert değil.
<laughs> Ben kanka lafından nefret ederim. Kasamızın montajını sonunda bitirdik sağ salim. Oldukça güzel bir şey de topladığıma inanıyorum. Sen ne düşünüyorsun Ayhan?
Vallahi Levon çok güzel olmuş gerçekten.
İlk görüntü nasıl?
Sanat eseri gibi olmuş ön taraf falan.
Çok güzel mi olmuş?
Ha, ben böyle toplayamam söyleyeyim.
Sen bir de böyle gör abi. Sen bir de... Çalıştı mı lan? <laughs> Bir an var, bir an şüphe ettim.
Bak, ağlama efekti yaptı.
Ya <laughs> bir an dedim sen bir de böyle gör. Nasıl?
Ya var ya biliyorsun ben normalde çok R G B taraftar değilim ama on numara olmuş ya. Çok güzel ya.
Daha ne olsun ya?
Hem canlı hem de şeyden çok böyle insan gözüne gözüne vuranlardan değil.
Daha bir de şu an şey, daha e, sen yazılımla bunu full senkron da yapabilirsin. İstediğin renge de getirebilirsin.
Hı hı.
Ki e, radyatörü kasanın e, üstüne takacaktık. Ama maalesef ki bu kasa biraz küçük kaldı. <laughs> Anakartın MOSFET'ine sığmadı.
Ama yeri de çok güzel, güzel uydurdun oraya. Havalı oldu böyle.
Evet, bilerek ön tarafa aldık.
Hı hı.
E, fanlar yine ön tarafta. Hava akışını çok ağam şahım etkilemiyor. Kasa zaten bak tüm yaklaşık kaç? üç üstte bir egzozda, iki üstte bir egzozda, iki de önde beş tane fan var.
Hı hı. Hı hı.
Bana mısın demiyor yani, sessiz bir şekilde çalışıyor.
Bir şey söyleyeyim mi yani?
Hepsi anakarta bağlı.
Şu anda R G B'ler yanmasa çalıştığına inandıramazsın beni. O kadar sessiz. Yanındayım bakın, çok sessiz.
Vallahi ben de dibine girdim, harbi ses yokmuş ya.
Müthiş. Gerçekten güzel iş çıkarttın ya.
Ki sen bu sistemle bir de yüke sok, bir de orada bak daha bunun BIOS güncellemesini falanını filanını da yapacağız biz.
Hı hı.
Tabii video bittikten sonra şu an hızlı bir şekilde bu kısmını çekiyoruz.
Hı hı. Onların hepsini bir yapacağız.
Artık hayırlı olsun abi. Ne diyeyim yani?
Artık benim için de dört K'lı videolar başlıyor.
D D R beşli, Z altı yüz doksanlı, on ikinci nesil işlemcili bir sistemin oldu senin de.
Ya çocukluk fantezisi gibi bir şey oldu benim için böyle tam yani top of the top of the top bir bilgisayar oldu gerçekten.
Değil mi? Abi hayrını gör. Güle güle kullan.
Tamam.
Vallahi güle güle kullan.
Ben bunu alıp götürüyorum bak söyleyeyim, sonra almak yok elimden ha. Ona göre.
Daha dur ya, biraz çekimleri var, hemen götürme.
Bak sözleştiniz, sözleştik.
<laughs>
Herkes görüyor burada. Bunu ben alıp gidiyorum hadi.
Aynen, devamını artık evde çekersin abi.
<laughs> Tamamdır.
Başka diyeceğimiz bir şey kalmadı arkadaşlar. İtopya'ya ayrıca teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Ayhan Tarakçı'ya, Ayhan kardeşime gerçekten çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum asıl.
Bu arada bazı bilmeyenleri söyleyeyim. Biz yaklaşık altı yıldır arkadaşız. Öyle yeni tanışmadık.
Eskilerden. Yani ben zaten videonun başında da söyledim ben, ben bu işi yapacaksam Levon'la yaparım.
altı yıldır.
Başkasıyla yapmam ben.
Ya biz uzun zamandır birbirimizi tanıyoruz.
Hı hı.
Ee, bu videoda sadece böyle e, Ayhan'a bir sistem topladık ama dileyenleriniz için itopya nokta com sitesinde Asus sistemleri de erişebilirsiniz. Videonun altına da onun linkini de vereceğim. Veya Asus ekipmanlar, monitörler, artık aklınıza ne geliyorsa alttaki linklere tıklayın ve kampanyalı ürünleri Orada görün, erişin diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın.
Herkese mavi ekran günler diliyorum.
Hoşçakalın.